Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu tatlı kız elbisesini yapacağız. İpim Alize Diva ve 2,5 numara tığla yaptım ve gevşek olarak ördüm. Bunu 3'le de yapabilirsiniz. Bu tür örgüler ne kadar gevşek o kadar güzel oluyor çünkü yazlık örgülerde. Eliniz sıkıysa 3 numarayı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi şu şekilde gayet rahat, kafadan geçirmeli, kol yerleri geniş. 6 motiften oluştu elbisemiz. Ben aslında bebek bluzu örmeyi düşünmüştüm. Ama sonra böyle bir elbise geldi aklıma. Daha yazlık oldu. Bu büyüklük şu üst taraf gayet geniş. 3 yaşına kadar çok rahatlıkla giyilebilecek bir beden oldu. Aynı sayılarda yaparsanız aynı iple. Boyunu çocuğa göre ayarlarsınız sadece. Benim bu yaptığım 6-7 aylık bebekler için boy olarak şöyle koltuk altından itibaren şöyle bir karış falan yaptım. Siz sadece bebeğe göre dediğim gibi boyunu uzatırsınız. Gerisi hep aynı. Bir de şunu söyleyeyim. Biraz eteğe geniş yaptım ben. Şuralarda volan oldu. Bakın motifler girintili çıkıntılı olduğu halde etek kısmında çok fazla bir farklılık yok. Şöyle yaptığımız zaman düzlendi bile neredeyse etek. Eğer çok geniş olmasını istiyorsanız bu motiften sonraki ilk sırayı yaparken şöyle yakından göstereyim. Motiflerden sonra ilk bu etek kısmının trabzanlarına geçerken ben her yuvaya çift battım bunda. Çok geniş olmasın derseniz bir tek bir çift yapabilirsiniz veya iki tek bir çift olarak sırayı tamamlayıp sonra hep tek tek batabilirsiniz. Etek gayet geniş oldu. Rahat giymesi çıkarması rahat olur diye bu şekilde yaptım. Şu şekilde yandan da göstermiş olayım tam olarak. İki tarafı da aynı elbisemizin, eşit her şey. Önü arkası yok yani elbisenin. O açıdan da rahat.
Ben aslında bu motifleri videosunu yapmıştım YouTube için. Kanalımda şu anda. Ve bu onun devam videosu oldu. Evet, beğendiyseniz yapımına geçelim. Daha önce videosunu çektiğim motif yapımının şimdi devamını çekiyorum. Birleştirmesini ve bundan bebek elbisesi yapmayı paylaşacağım sizlerle. Değişik birleşme çeşitleri var. Ben de farklı bir şekilde birleştirdim. Son motifi sizlerle birleştireceğim. Şekil olarak da ben bunu roba olarak kullanacağım bu motifleri. Tamamını da motiflerden yapabiliriz. Ben şöyle şu şekilde roba olarak kullanacağım. Bu aşağısını elbise yapacağım. Kısa bir elbise bebek için. Buralar omuzlar olacak. Şuraya kadar kol bölümü. Buradan itibaren de etek kısmı başlayacak. Bunu nasıl birleştirdim? Şöyle her birinin altıgen olan motifimizin bir kenarı boşta kalacak şekilde ortada sanki bir motif varmış gibi düşünerek birleştirdim. Şu şekilde. Her birinin bir tarafı boş kalıyor. Hemen ikinci tarafından birleştiriyoruz. Şimdi burayı da birleştireceğim. Burayı birlikte yapalım. Şimdi şu iki kenarı birleştireceğiz. Şu köşeden başlıyorum. Bu tarafa doğru gideceğim. Bu köşeye kadar. İlmeğimi yaptım. Şimdi karşılıklı eşit sayıda ilmeklerin birleşmesi gerekiyor. Bunun için de bakın bu köşede yaptığımız 3 tane trabzanın tam ortasındakinin hemen yapacağım tarafa doğru olan boşluğuna giriyorum. Bu taraf değil bakın. Bu taraftan girdim. İlmeğimi aldım.
Bunu burada bir sıkıştırıyorum. Sonra ilmeğimi uzattım. Gevşek gevşek yapalım bu bölümü ki, çünkü motiflerin kenarları gördüğünüz gibi gayet esnek. Burası da hafiften esnemesi gerekiyor, örgü kasmasın diye. Şimdi ilmeğimi buraya sıkıştırdım. Şimdi tam karşıda da aynı noktayı bulmam gerekiyor önce. Bunun da bakın tam ortadaki üçlünün ortasındakinin öreceğim tarafa doğru olan kısmı. Gördüğünüz gibi. Şöyle buradan girdim. İpi yukarı çektim. Bu ilmeğimin içinden uzatarak ilmeğimi kaydırdım. Çıkardım tığdan. Sıradaki ilmeğe üstten girip alıyorum. Yukarı çekiyorum. Uzun şekilde. Solda bir sıradaki ilmeği örüyorum. Çıkardım. Bu taraftan aldım. Geçirdim. Sıradaki ilmekten alıp içinden kaydırıyorum. Tuttum. İlmek atlamayalım. Zaten sonunda o kendini gösterecektir gerçi. Aldım, ördüm. İlmeğimi bu tarafa aldım. Soldan alıp kaydırdım. Şimdi bir karşı köşede de aynı başladığımız nokta gibi şuraya geldiğimizde bitireceğiz. Ördüm. Bakın yine 3 tane trabzanın ortasındakinin bizden taraf ilmeğini örüyorum ve bitiyor. Karşıya bakıyoruz. Aynı yerde miyiz? Evet. Bunun da ortasındakinin bu tarafındakini örmüşüz. Bu şekilde bitirmiş oluyoruz kenarı.
Bunu bu şekilde şöyle katlıyorum ve bu şekilde roba yapacağım. Gördüğünüz gibi esnek yaptığımız için kafa bölümü çok rahat. Onun için açık bir taraf bırakmaya gerek yok. Burası yaka için uygun. Yakası çok kapalı da olmayacak bu şekilde çocuğun ensesi ve boynu açısından. Burasında kollar yapıyoruz. Şu motifin bir kenarını bırakıyoruz. İki kenarını kol yeri olarak bırakıyoruz. Burası da yeterince geniş. Sadece etek kısmını yapacağız şimdi. Evet, robamızı bitirdik. Şimdi alt tarafını modelli yapmak istemiyorum. Çünkü motifler belirgin olsun istiyorum. O yüzden aşağısını sadece şöyle iki dolamalı trabzanlar şeklinde yapacağım. Renk renk, içinde bulunan renklerden sıra sıra, birer sırada olur, ikişer sırada olur. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Şöyle katlıyorum şeklimi. Şimdi şuradan başlayacağız. Yani bu motifin tek tarafını etek kısmına katıyoruz. Şu iki tarafı kol için ayırdık. Buranın da öyle. Yani şuradan da bir kenar, buradan da bir kenar katacağız ve burası olacak. İlk sıra beyaz olduğu için motiflerin çevresi sarıyla yapmak istiyorum ilk sırayı. Şimdi robamız şuydu. Şurası alt orta. Sadece burayı katıyorduk örgüye. Burayı güzel belirleyelim. Şu iki kenar kol için. Şimdi önce şu arkadakini çeviriyorum. Birleştireceğim noktayı belirleyeceğim. Şu ortadaki üçlünün, bu köşedeki üçlünün öreceğim tarafa doğru olan ilmeğine giriyorum. Sonra öndeki motife geçiyorum. Birleştireceğim tarafı belirleyeceğim. Burada da yine şu köşedeki üçlünün öreceğim tarafa doğru olanın içinden geçirdim. Yaptığım ilmeği bu ikisinin içinden geçiriyorum önce bir. Sıkıştırdım, tutturmuş oldum. Burası kol yerimiz. Gayet geniş.
Şöyle bir kere daha sık iğne yapacağım burada. İki taraftan birer ilmeği üst üste getirmiş olduk. Buradan itibaren şimdi 4 tane zincir çektim. Hepsine çift trabzan yapıyorum. Etek kısmı hafif geniş gibi olsun diye. Hep iki dolayıp 3 defa da çıkarak ikişer ikişer batıyoruz bu sıra. Çünkü motifler oldukça gevşek. Burası sıksın istemiyorum. Evet, ön tarafı bitirdim. Son motifin bir kenarını yaptım. Yine diğer tarafta olduğu gibi şöyle iki doladım. Ortadaki üçlünün benden tarafından girdim. Şimdi bu tarafta da tek tarafı hesaplıyorum. Ortadakinin hemen yanından girdim. İkisini bir örüyorum. Bir kere daha batıyorum aynı yere ve devam ediyorum. Hep ikili ikili yapmaya. Evet, burası koltuk altı oldu. Ayrılmasın diye ikisini bir ördük. Burası da ön taraf. Şu şekilde. Şu şekilde hafif volanlı. Bundan sonraki sıralarda artık her yuvaya tek batıyoruz. Sadece istiyorsak renk değiştiriyoruz. Ama hep iki dolamalı yüksek trabzanlar yapıyoruz. İstediğimiz uzunluğa gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Döne döne. Artık burayı birleştirdik. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi ilk ilmekten tutup kaydırdım. Yeni rengime geçiyorum. İsterseniz bunu burada düğümleyip kapatıp tekrar diğer renkle başlayabilirsiniz. Şöyle sıkıştırdım.
Önce bir sık iğne ile şöyle bir yerleştiriyorum. 3, 4. 2 dolayarak devam ediyorum. Evet, düğümledim. Tutuyorum, içinde yürüteceğim. Artık her yuvaya tek batıyorduk. Sıradan tüm ilmeklere batıyoruz. Hep iki dolayıp. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde düz olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben elbiseyi bitirdim. Boyunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben küçük bir bebek için yaptım. Gördüğünüz gibi çok düzgün görünüyor. Etek kısmını böyle de bırakabilirsiniz. Yukarıda da bir şey yapmayacağım çünkü. Burada en son beyazla yapılmış vaziyette. İsterseniz hem buraya hem eteğe biye gibi bir şey yapabilirsiniz. Ben şöyle etek kısmına fikir olsun diye kolay bir uç başladım. Ama yaka kısmına yapmayacağım. Siz dilerseniz yapabilirsiniz. Şöyle 3 zincir çekiyorum. Hemen bu battığım yere 3 tane trabzan yapıyorum. 2, 3. Baştaki zincirle 4 tane trabzan gibi oldu. 2 tane yuva atladım. Üçüncüye tutturuyorum. Ama sizin ipiniz kalınsa veya bu trabzanlar yüksek olduysa 3 atlarsınız. Bu 2 tane şart değil yani. Şöyle bakıyoruz. Düzgün durduğu için 2 2 gideceğim ben. Hemen buradan tekrar 3 zincir çekiyorum. Aynen dibine 3 trabzan. 2 3. Hemen 2 atladım. Üçüncüye üzerine almadan sık iğneyle tutturuyorum. Bu şekilde eteğe devam edeceğim.
Bu sayıları değiştirebilirsiniz. İkilisini de yapabilirsiniz. Teklisini de. Bu örnekte bunları çoğaltarak, azaltarak uyarlayabilirsiniz. Bakın mesela ikili yapalım bir tane. 1, 2. Toplamda 3 tane olmuş oluyor yine. Battığımız yer değişmiyor. Bakın biraz daha küçüğü olacak. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, ben bitirdim elbisemi. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu. Eteklerini de bitirdim. Aynısını yakası bölümüne de yapabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Bakın gayet rahat. Gördüğünüz gibi dokusu da çok güzel oldu. Hafif, efil efil bir elbise oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.